Hem ülkemizde hem de dünyada öldükten sonra kıymeti anlaşılan yazarlar var. Ülkemiz için bilinen en büyük örnek Oğuz Atay'dır. Beni hemen anlamalısın çünkü ben kitap değilim. Çünkü ben öldükten sonra kimse beni okuyamaz. Yaşarken anlaşılmaya mecburum dese de yaşadığı dönemde anlaşılamadı. Zar zor çıkarmayı başardığı kitapları ikinci baskıyı bile görmedi. 1934 yılında Kastamonu'da dünyaya geldi. 5 yaşında babasının tayini sebebiyle Ankara'ya taşındı. Yalnız bir çocukluk geçiren Oğuz Atay günlüklerinde de anlaşılamamaktan yakınıyor, genellikle asosyal bir hayat yaşıyordu. Tolstoy, Dostoyevski, Gorki, Stendhal ve Oscar Wilde gibi yazarları okuduktan sonra kitaplara sarılan Atay hiçbir zaman yazmaktan vazgeçmedi. Edebiyatın mutfağına girmeden direkt salona dalan Oğuz Atay ilk kitabı Tutunamayanları 1970 yılında yazdı. Fakat gittiği yayın evleri tarafından red cevabı alıyordu. Cevat Çapa'nın ricası üzerine kitabını götürdüğü bir yayın evi sahibi Oğuz Atay'ın ruh hastası olup olmadığını bile sormuştu. Remzi Kitabevi adına Fakir Baykurt, Bilgi Yayını ve adına Atilla İlhan başta olmak üzere dönemin büyük yayın evleri Cem, İnkılap, May kitabı basmak istemedi. 1970 yılında basılı olmadığı halde ödül kazanan kitap Hayati Asıl Yazıcı sayesinde Sinan Yayınları tarafından basıldı. Yaşamındaki hüzün ölümünde de mevcuttu. Arkadaşlarının evinde misafirken lavaboya giden yazar uzun süre ses vermeyince kapıyı tıklattılar. "Sevinmeyin, daha ölmedim" demişti fakat 10 dakika sonra tekrar kapı tıklatıldı ve yazardan bir daha ses alınamadı. 4000 nüfuslu bir Anadolu kasabasında dünyaya bakmayı öğrendim. 6 yaşındaydım. Dünyanın sonsuz büyüklüğünü hissettim ve gitmem, çok uzaklara gitmem gerektiğine inandım. Bu sözler 1943 doğumlu edebiyatımızın güzide yazarlarından Tezer Özlü'ye ait. Hiçbir yere ait olmayan bu kadın için okumak büyük bir tutkuydu. Gençlik yıllarında okuduğu Kafka, Svevo ve Pavese onu çok etkilemişti. Öyle ki Svevo ve Kafka'nın sık sık mezarı başına gidip onlarla uzun uzun sohbet ederdi. Hatta Pavese'nin intihar ettiği otelin odasında bir gece kalıp bu intiharı kafasında canlandırmış ve yazıya dökmüştü. Kitap sayısı az olsa da çevirileri oldukça fazlaydı. Çevirdiği isimlerin başında Bergman, Piatniski, Henrik Böll ve Kafka vardı. Gençliğinin ilk yıllarında tiyatrocu Güner Sümer ile evlendi fakat kısa bir süre sonra ayrıldı. 25 yaşında kendisine manik depresif tanısı koyuldu ve 5 yıl tedavi gördü. Zaman zaman intihar girişiminde bulunsa da başarılı olamadı ama sürekli ölümü düşünen ve onu arzulayan bir insan oldu. 1968'de Erden Kral'la evlendi ve Deniz adında çocuğu oldu. 1983'te sevdiği halde Erden Kral'dan boşandı. Aynı yıl Bir İntiharın İzinde adlı kitap yazdı ve bu kitap Almanya'da yayınlanmayan eserler için verilen bir ödül aldı. Eseri bugün Yaşamın Ucuna Yolculuk olarak okuyoruz. Yalnızlık bana hiçbir an eksilmeyen bir güç veriyor demişti yazar ve 1986 yılında göğüs kanserinden hayatını kaybettiğinde yalnızdı. Servet-i Fünun ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın öncü isimlerinden olan Halid Ziya Uşaklıgil 1866 İstanbul doğumludur. Türk Edebiyatı'nda romancılığı ileriye taşıyıp Batılı edebiyatına yaklaştıran en büyük isimlerden birisidir. Yazdığı Aşk-ı Memnu kitabı ilk büyük Türk romanı olarak literatüre geçmiştir. Kendisi Uşaklı Helvacızadeler ailesine mensuptur. Aynı zamanda Atatürk'ün eşi Latife Hanım'ın da dayısıdır.
79 yıllık yaşamının 60 yılında yazmaktan vazgeçmemiş, Türk Edebiyatı'nın büyük isimlerinden olan Ahmet Hamdi Tanpınar ve Oğuz Atay gibi yazarlarımıza ilham kaynağı olmuştur. Hatta Oğuz Atay yazarın yarattığı karakterlerden öyle çok etkilenmiştir ki kitaplardaki insanların tutunamayanlardan olduğunu düşünmüş, her birini kendisine yakın görmüştür. Bu sebeple Tutunamayanlar romanının yazımında alınan ilham Halit Ziya'nın karakterlerinden de gelmiştir.
Halit Ziya hep kırık hayatları anlatmıştır. Yani benim bugünkü deyimimle tutunamayanları anlatmıştır.
Gelişime açık bir insan olan yazar İngilizce, Fransızca, Arapça, Farsça, Almanca ve İtalyanca dillerine hakimdi. 1945 yılında öldüğünde arkasında 9 roman, onlarca öykü, anı, oyun, deneme ve makale bırakmıştır. Ülkemizin güzide kadın yazarlarından biri de 1884 yılında doğan Halide Edib Adıvar'dır. Diğer bir adıyla Halide Onbaşı olarak anılan yazarımız milli mücadele dönemindeki azmi ve cesaretiyle ünlenmiştir. Usta bir hatipti kendisi. Özellikle Sultanahmet konuşması başta olmak üzere işgale karşı halkın ülkesini savunması için konuşmalar yapardı. Vatan sevgisiyle Mustafa Kemal'in cephesinde Kurtuluş Savaşı'na dahil olmaktan çekinmedi. Günümüz akil insanlarından farklı olarak nasıl akil insan olunur, halka nasıl örnek bir kişilik olunur bunun canlı kanıtıydı. Bu sebeple savaştan sonra kendisine kahramanlık unvanı verilmiş ve Halide Onbaşı olarak anılmaya başlanmıştı. Halide Edip yazdığı 21 roman, 4 hikaye kitabı, 2 tiyatro eseri ve makalelerin yanında Anadolu Ajansı'nın kurulmasında öncülük etmiş ve cephede gazetecilik yapmıştır. İngilizler İstanbul'u işgal ettiği dönemde padişah tarafından Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere idama mahkum edilen 6 ismin arasındaydı. Yurdunun bağımsızlığı için mücadeleden vazgeçmeyen, Türk Edebiyatı'nın Cumhuriyet ve Meşrutiyet döneminde en çok eser üreten yazarlarından birisi oldu. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal ile siyasi fikir ayrılıkları yaşasalar da hiçbir zaman bağımsızlık mücadelesinden geri durmadı. Yazar 1964 yılındayken 80 yaşında hayata veda etti. Kendinizi tanıtır mısınız dendiğinde şöyle söylemişti. 1931 yılında doğdum. 1937 yılında annem öldü. 1944 yılında Dostoyevski'yi okudum. O gün bugündür huzurum yoktur.
Evet, 1931 yılında doğdum. 1937 yılında annem öldü. 1944 yılında Dostoyevski'yi okudum. O gün bugün huzurum yoktur.
Dostoyevski'yi okuduktan sonra huzuru bulamayan, kendisini çevresinde başka bir şey bulamadığı için şiirin kalbine gömen, ilerlemiş yaşına rağmen yeteneğinin ne olduğunu bir türlü kestiremeyen kişi Cemal Süreya'dır. Üvey annesi tarafından zehirlenmeye ve şiddete maruz kalmış, büyüdüğünde maddi sıkıntılarla boğuşmuş ve evliliklerinde aradığı mutluluğa bir türlü ulaşamamıştı. Ölüm sebebi için şeker koması denmektedir fakat başka bir kaynak onun oğlu Memo tarafından gördüğü şiddeti yazmaktadır.
Adına Üvercinka dediği bir kadına ve Tomris Uyar'a olan aşkı her zaman çok konuşulmuştu. Kadınlara olan zaafının yanında kötü bir huyu daha vardı. Uyandım uyandım hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli diyen Cemal Süreya ne yazık ki ilk eşine uyguladığı şiddet yüzünden boşanmıştı. Türk edebiyatının akla gelen ilk şairlerinden olan Cemal Süreya'nın soyadı normalde 2Y ile yazılıyordu fakat rivayete göre girdiği bir iddia sonucunda bir tanesini kaybetmiştir. Bir kaynak Sezai Karakoç ile girdiği iddia derken diğer bir kaynağa göre Üvercinka adını verdiği kadınla girdiği telefon iddiasıydı. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Bir donuk rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil, rüzgarındaki yaprak bile benim kadar hafif değil. Bu dizelerin sahibi Türk Edebiyatı'nın en büyük isimlerinden biri olan Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait. 1901 yılında doğan şair ve yazar aynı zamanda akademisyen, milletvekili ve tarihçidir. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Huzur, Mahur Beste ve Beş Şehir gibi edebiyatımızın en önemli eserlerini kaleme almıştır. Daha çok romancılığı ile ön plana çıksa da Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden biri olan büyük yazar yalnızlıktan çok korkarmış fakat hiç evlilik yapmadan hayata veda etmiştir. Üstelik sık sık arkadaşlarının yalnız olmaması için telkinlerde bulunduğu halde. 1937'de Ahmet Kutsi Tecer'e yazdığı mektupta "Evlen Kutsi evlen, ebedi bir şifadır evlenmek. Ben doğrusu ümit etmekten bıktığım için evlenmeye derhal hazırım. Ve sade sen değil Nurettin'i de evlendir" demiştir. Yazar günlüklerinden de anlaşılacağı üzere kadınlara hayrandı. Hem seksüel olarak hem de duruş bakımından kadınlara olan düşkünlüğünü sürekli dile getirmiştir. Hatta bazıları aşırı bile denilebilir. Bunlardan bir tanesi kadın vücudunun güzelliği, bir yığın tecrit. Kadın hem kadın hem de insan. Bizim yalnız bir tarafı hoşumuza gidiyor. Bu kadar mükemmel bir haz vasıtasının, bu kadar mükemmel bir şeyin bir kafası, kendine mahsus bir kaderi, mizacı olması ne fena bir şey. Kadın insan olmamalıydı. Bir diğeri, genç kızlar daima beni alakadar ettiler. Müthiş şekilde cazibelerine kapıldığım oldu. Fakat daima kadını sevdim. Ahmet Hamdi Tanpınar 62 yaşında hayatını kaybetmiş olsa da yazdığı eserlerle edebiyatımızın en büyük ismi olarak ölümsüzleşmiştir. Garip akımının öncü şairi Orhan Veli ile Cumhuriyet döneminin en büyük şairlerinden biri olan Yahya Kemal Beyatlı arasında geçen küçük bir hikaye efsane haline gelmiştir. Doğruluğu konusunda şüpheler olan bu hikaye şöyledir. Yahya Kemal Beyatlı garip akımının şairlerinin yazdığı şiirleri ve genel olarak serbest ölçüyle yazılan şiirleri sevmiyor, bunu da dile getirmekten çekinmiyormuş. Bir gün Orhan Veli ile vapurda denk gelmişler ve Yahya Kemal yeni şiirler var mı diye sorduğunda Orhan Veli Efsane adlı şiirini okumuş. Bu şiirin en büyük özelliği aruz vezniyle yazılmış olmasıdır ki Orhan Veli'nin tarzı değildi.
Aruz vezninden Yahya Kemal Beyatlı'nın Nazım Hikmet'in annesi Celile Hanım için yazdığı ve bugün Türk Edebiyatı'nın gelmiş geçmiş en büyük şiiri olan Sessiz Gemisini size örnek olarak söyleyebilirim. Orhan Veli efsane şiirini okuduktan sonra Yahya Kemal şiiri çok beğendiğini söyler ve biraz daha gayret gösterirseniz siz bizi bile geçeceksiniz demiştir. Orhan Veli ise olur mu efendim, biz bu şiirleri alay etmek için yazıyoruz demiş. 1877 yılının Nisan ayı başlarında merhum Kabuli Paşa Haremi Zafer Hanım'ın eseri Hamesidir imzasıyla bir kitap yayınlandı. Adı Aşkı Vatan. Yazarı ise imzadan anlaşılacağı üzere Zafer Hanım. Yaşamı ile ilgili bilgiler ne yazık ki çok kısıtlı olduğu için bilgi veremiyorum. Peki kitabın özelliği ne derseniz bu kitap Türk Edebiyat tarihinde bir kadın tarafından yazılan ilk romandı. Fakat basılı tek kitabının olması sebebiyle ilk kadın romancı unvanı 5 roman yazan Fatma Aliye Topuz'a verilmiştir. Fatma Aliye Topuz ise Rafet, Udi, Enin, Muhadarat ve Hayal ve Hakikat romanlarının yanında sanat, tarih ve öykü gibi birçok yapıtı kaleme almış, bunun yanında çevirmenlik yaparak Türk Edebiyatı'na katkılar sunmuştur. Hayal ve Hakikat romanında şöyle bir özelliği vardır. Bu roman iki yazar tarafından yazılmış ve Bir Hanım ve Ahmet Mithat olarak yayınlanmıştır. Romanın kadın diyaloglarını Fatma Aliye, erkek diyaloglarını Ahmet Mithat yazmış. Kadının toplumdaki yerine bir gönderme açısından bir hanım ibaresi eklenmiştir. Fatma Aliye ile ilgili olarak son dönemde Atatürk'e karşı olduğu konusunda birçok yazı yayınlanmıştı. Tarih ile ilgili tarihçilerin konuşması daha doğru olur. Eğer ki gerçekten Atatürk devrimlerine o dönem karşıysa, ki bana mantıklı gelmiyor, kitaplarında ve yazılarında kadının toplumdaki yeriyle ilgili rahatsızlıklarını yazmazdı. Çünkü Fatma Aliye'nin hayalini zaten Mustafa Kemal Atatürk gerçekleştirdi ve kadının toplum içinde ikinci planda kalmasını önledi.